Üniversitelerde P K K her yeri propaganda panolarından doldurmuş. Mesela IŞİD öyle propaganda panolarından doldursa yer gök yıkılır ya. P K K Türkiye'yi bölmeye azmetmiş ve cinayet işleyen bir şebeke. On binlerce askerimiz, polisimiz şehit etmiş. Başbakandan rica ediyorum derhal gereği yapılsın. İçişleri Bakanı delikanlı insan. Yani Allah'tan başka kimseden korkmaz. Hemen gereğini yapsın. Tayyip Hocam da gerekli talimatları versin. Bekletilmesin. Böyle şey olmaz. Fosil sergisi açalım dedik üniversitede. Asla müsaade etmiyorlar. E, P K K bölücü propaganda yapıyor. Yani cinayet örgütü, bir mafya üniversitede her türlü komünist, stalinist bölücü propaganda yapıyor. Kimsenin çıtı çıkmıyor. Biz bilimsel, açık, paleontolojik delilleri, fosilleri sergilemek istiyoruz. Haşa, asla ve kata kabul etmiyor üniversite yönetimleri. Buna çözüm Başbakandan ve Cumhurbaşkanı'ndan gelecek. Hükümet gereğini yapsın. Milletin gücünün üstünde güç olmaz. Söz milletindir. Milletin dediği yapılsın. Millete rağmen P K K üniversitelerde nasıl fink atıyor ya? Nasıl böyle rezalet çıkarabiliyor? Her türlü kepazeliği yapabiliyor.